Ders alınmadı mı? Görünen o ki bin pişmanım tövbesinden ders alınmamış ve yine görünen o ki kumar masasına dönüş olacakmış. Görünen o ki kendinden ve partisinden çok CHP odaklı siyasetin merkezinde halay çekecek. Ah Meral bacı ah! İYİ Partililer senden, CHP'liler de birlikte resim verdiğin Kemal Bey'den çektiklerini hiç kimseden çekmediler. Ne AK Parti, ne MHP ve ne de 10-15 vekil alıp saf değiştirenlerin çektiği kadar çekmediler. Önceki gün yine poz vermişsiniz. Sağ ve sol koltuklarda oturarak. Buluşmanın sırrı yerel seçimler mi yoksa kulislerden aktarılan CHP'nin genel başkanlık koltuğu pazarında görev tevdi edilmesine dair aracılık mı? Siz ne dersiniz bilmem ama görünen köy kılavuz istemez misali ikisi de mevcut. Safın CHP'nin başına oğul diye anılan Kemal Bey'in rakibi İmamoğlu'na mı çok yakın yoksa hemcinslik taassubuyla hiç ihtimal verilmeyen düşük kalibreli Kaftancıoğlu'na mı yakınsın? De hele diyeceğim ama demiyorum. Şöyle ki siyasetin ruhunda her dönem vücut bulmuş olan rakibimin rakibi benim dostumdur ilkesi hep geçerlidir. Siz bu minvalde mi hareket ediyorsunuz? Görünen o ki kurultayda bu ilke ve kural işleme alınacak. Tabii sizin körüklemenizi de göz ardı etmeden. Peki kim kazançlı çıkar? Onu da delegelerin tercihinde göreceğiz. Ama şu gerçek bir kez daha haykıracak. Ayrılma kategorili bölünme olacak. Ne kadar güçlü, ne kadar yoğunlukta olur onu kestirmek zor. İnce'nin ayrılması gibi mi olur yoksa 10-15 vekil alanların akıbeti mi yaşanır zaman gösterecek. Sahi Muharrem İnce ne alemde? 28 Mayıs ve sonrasındaki tablo adam havlu attı, artık siyasi mücadeleden çekilecek gibi söylem ve tavırlar kulislerce dışarı aktarılıyordu. Olabilir mi? Sanmam. Çünkü bilendiğine dair haberler geliyor. Önünü görüyor, akıl hocaları sağlam. Şu an güçlü, aktif, albenisi yüksek bir muhalefete ihtiyaç var. Çünkü mevcut muhalefet kulvarı halk deyimiyle bitmiş, tükenmiş, paramparça olmuş. İç meseleleriyle savaşıyor. Nitekim ülke sosyal ve ekonomik yönde yangın yerine dönmüş. Akaryakıt ÖTV'sine katlamalı zam. 4-5 liralık yapılan zamla benzin ve mazotun litresi 35'e merdiven dayadı. Kaldı ki bu vahşi zam demokrasi ve milli irade temsiliyetinin zafer günü olan 15 Temmuz gecesinde alınıyor. Ağır bir sille. Ama gel gör ki kendiyle boğuşan muhalefetten ses yok. İşte emeklilerin hali ve tabii ki çarşı pazardaki o fahiş fiyat serbestiyeti. Sabit gelirliye kaşıkla verilen zamların kepçeyle geri alınması mı? İşte son hükümet kararı kamuda tasarrufa gidilmesi. Vay da vay denilen o ki Kılıçdaroğlu ile Akşener görüşmesinin bir faslı da belediyeler düzeyinde olmuş. Tekrar masa mı kurulur yoksa yeni ve farklı bir konseptli kürsüler mi atılır? O biraz muğlak. Ancak yerel seçimler için illaki bir işbirliği olmalı düşüncesi hakim.
Olsunlar. Nasıl olsa Kemal bu yönde hayli bonkör. Hele ki mevcut koltuk krizi vakiyken elbette ki koruma kalkanı olarak birkaç belediye kurban verilir. Öyle ya, belediye başkanları belirleme dağıtımını Kemal Bey yapacak. Masa etrafındakilere 3-5 dağıttı mı işlem tamam. Peki İstanbul'a kim başkan olur? İmamoğlu mu? Bilmiyorum diyeceksiniz ki adam 5 yıllık başkanlık koltuğunda oturdu ama tek bir gün belediye başkanlığı görevini yapmadı. Bir dönem daha o koltukta ne İstanbul ahalisi ne de İmamoğlu'nun bizatihi kendisi istemez. Ne yapmalı o zaman? Saflar değişsin, Kemal Bey İstanbul'a belediye başkan adayı olsun, İmamoğlu da CHP'nin başına geçsin. Nasıl olsa baba oğul değiller mi? Kaldı ki Kemal Bey milletvekili değil, bari İstanbul'a bir nüfuz etmişliği olur. Ankara diyeceksiniz. Başkent halkının yaşadığı travma İstanbul ahalisinden geri kalır yanı yok. Mansur Yavaş da soyadı gibi hep yavaş modunda kaldı. Bir göründü bir kayboldu. Hazır Kemal Bey'i İstanbul'a postaladıysak Meral Bacı'yı da başkentin bacısı yapalım. O da vekil değil ya, zaten teklif etmiş. Adana, Mersin ve Manisa gibi illeri bize verin. Biz burada İYİ Parti'den aday gösterelim. Hesap bu verilir mi verilmez mi bakalım. Masanın diğer üyeleri. Onlar da reis vekilliği hevesiyle malum meclis dışında kaldılar. İttifakla kendi beklentileri, isimler mecliste milletvekili ama onlar içeri giremiyorlar. Demem o ki onlar da birer ilin belediye başkan adayı olarak gösterilse. Sizce iyi bir fikir olmaz mı? Bence olur. 14 ila 28 Mayıs'taki o gerilimin yarattığı travmayı bir ölçüde yerel seçimlerdeki curcunayla, panayır keyfiyle atlatmış oluruz. Yoksa yine krizlerle boğuşur hale geliriz. Sizce? Günün sözü. Balık hafızalı siyasetin geninde illaki oltaya yakalanma vardır. Görüşü önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.